Evet, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ikinci videoyu çekeceğiz. Nasip olsa tabii. Bir anket yapmışım Instagram'da hatırlarsanız. Bir de konuşabilsem Allah kahretsin, neyse. Cordelius ve Shade çıkmıştı ankette. Bilmiyorum şu an değişti mi ama en son öyle görmüştüm. Şimdi bugün Shade ve Cordelius kasacağız. Ben ilk önce Cordelius kasacağım çünkü Shade'i bayağı zor kasıyorum. Şimdi nerede oynasak? Knockout. Tamam, Knockout oynayalım. O zaman ilk maçımıza hemen şöyle geçelim. Evet, maçımızı buldu. Karşıya sağlam rakipler attı aslında. Bu arada ses geliyorsa cidden şimdiden kusura bakmayın. İçeride teyzemler konuşuyor çünkü. <laughs> Şöyle bir zıplasam. Tamam, 1 ve 3 gelir mi acaba? Dur bakayım. Şöyle gri alsak. Tamam. Tamam, gri gitti. Kaldı 2. Hadi videoda 1 ve 3 gelir mi acaba lan? Çok stres yaptım şu an. <laughs> O an Gus'ın tepkiye bak. Colette'den şuna ulti kasalım. Aynen, Colette gel buraya. Abi dur. Bunlar beni sıkıştıracak abi, anlaşıldı. Hayır ya, hayır ya. Neyse. Ama bizde AFK var ya. Olmadı hocam böyle ya. Evet, tabii ki de yenildik. Yani klasik artık, ben bir şey demiyorum. O yüzden tek hesaplaşmaya dönüyorum. Evet. Evet, Allah'a şükür maçımızı buldu. Hemen şöyle şu kutuyu alalım. Bunda Edgar mı vardı? Yok, Edgar gitmiş, tamam. <clears throat> Şöyle. Tamam, Edgar'ı aldım. Kit'i de şöyle bir alalım. Tamam, çok güzel. Şimdi buradan kaçıyorum abi ben. Ben ne bir takım olsam acaba? Güzel, tamam. Kanka gel de ulti kasayım, gel gel. Gel ulti kasacağım, gel. Ulti kasacağım, ulti ulti ulti. Hocam sen bana niye vuruyorsun şimdi? Oha. Ayıp, bekle, dur dur. Yaktım çeneni, bekle sen. Hala vuruyorsun. Ha peki tamam, öyle olsun. Gel bakalım sen buraya. Aynen. Şimdi zıp zıp Efe gelecek, bak izle. Attım ulti, tam. Tamam, aldım aldım.
Çok toksik oynuyorum ya, değil mi? Burada bir var. Yani neyse abi. En azından kupa aldık yani. Ona dua edelim. Neyse hemen bir tekle oynayıp gidelim. Evet, şu anda tek hesaplaşmaya kaldık. Pardon. Hesaplaşmaya kaldık. Aynen aynen. Ben bunu alırım. Aynen öyle. Evet, 29 rütbe yaptık Cordelius'u da. Son bir maç kaldı Cordelius'ta. Hemen onu da yapalım. Geliyorum. Cordelius'la birbirimizi öldürdük. Evet. Benden bir tane daha vardı haritada ve bizi birbirimizi öldürdük. Yani mükemmel bir şey ya. Ben bugün yatağımdan ters mi kalktım abi? Neden böyle oldu? Savaş topu mu oynasam acaba diye düşünüyorum da. Hadi bir girelim bakalım ya. Görüyorsunuz değil mi? 0-3 0-3 3-2. Evet, randomlarla bu yüzden maça girmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, mecbur düello girme kararı aldım. Yani yapacak bir şey yok abi. Randomlarla yok abi, yapılmaz yani bu. Bu arada şeyde de koydum. Yani hile falan demeyin artık yani. Anladınız sonra. Konuşsam mı? Ben bir şey demiyorum. Ben bir şey demiyorum abi. Evet abi, tek hesaplaşmaya gireyim dedim ve birinci oldum sonunda. Üçüncü olsam yeter. O zaman hadi sıradaki maça geçelim. O Buster'ın anasını var ya bak böyle çatır çutur. Evet, ikinci olduk. Şükür. Yani bir hele şükür yani. Şimdi tekrar oynuyoruz. Abi cidden biraz sinirliyim şu anda. Sürekli eksiyorum çünkü cidden sürekli eksiyorum. Evet ve sonunda Cordelius 30 rütbe oldu. Kaldı bir tane karakter, o da Shade. Şimdi onu yapmaya çalışacağım. Yine sinir yüklenecek bende ama hadi bakalım. Çıldırmak üzereyim şu anda, biliyor musunuz? Yani gerçekten çıldırmak üzereyim ya. Abi yani Shade'sin sen. Sen Shade'sin ya. Yakın menzilli ya. Yine konuşamıyorum abi bak. Ya sabır ya.
Tövbe abi bak harbi diyorum küfür edeceğim şimdi ya. Evet, sonunda bir win alabildik arkadaşlar şimdi. Yani bu sinirimin üzerine bir ilaç gibi geldi adeta. Ciddi söylüyorum hani gerçekten bir maç daha kaybetseydim yani sinirlenecektim bu arada. Telefonu kırabilirim yani. Bir de konuşsam ya. Ben bir de konuşsam çok şey anlatacağım biliyor musunuz? Türk kardeşimiz Ege artık yok. Şu karakterden nefret ediyorum ya. Ya şurada pusayım var. Dördüncü olduk abi. Tamam, sorun yok. Artı kupa aldığımız takdirde sorun yok biliyor musunuz? Evet, artı bir aldık. Böyle böyle sabaha kadar ilerleriz artık ya. Değil mi? Öyle düşünüyorum yani. Evet, 5 kupamızı daha aldık. Hadi hadi yaklaşıyoruz, hadi hadi yaklaşıyoruz hadi. Evet, 3 kupa daha aldık. Abi minik minik ilerliyoruz ya. Cidden şöyle bir artı 8 artı 10 alalım mı keyfimiz yerine gelsin ya. Cidden. Artı 5 daha geldi. Son maç evet. İkinci olmam lazım. Lütfen ikinci olayım. Bitsin şu ızdırap. Abi birinci oldum. Allah'ıma şükürler olsun. Sonunda bitti ya. Abi cidden bitti ya. Yes be. Neyse abi cidden bitti ya. Şaka gibi. Neyse, umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize çok cici bakın.